Adaş oyunda mı peki?
Aha bizimle beraber aynı oyunda.
Evet.
Abi gelsin. Aa geliyor. Aha geliyor.
Adaş buraya gelmez.
Adaş gelmez buraya ya. Öyle bir şey yapmaz şu an.
Oğlum.
Adaş o kadar akıllı akıllıdır ya.
Oğlum ne işim var benim Iceberg'de?
Akıllısındır zaten, gelmezsin yani. Canına susadıysan gelirsin, ayrı bir de dava da. Eksi yersin yani bizim tarafımızdan.
Ne ağladın be Samet?
Çok ağlıyorum kanka, ne yapayım ya.
Samet üç kişi, Samet üç kişi bir adama bir şey yapıyor.
Hayır a
Ne oluyor lan?
Kanka bence Burak ne dediğini hatırlamıyor şu an. Üf. Üf.
Ha geliyor geliyor. Ha.
Kim geliyor lan?
Ha. Salaklar. Atamayana böyle saplarlar işte. Aslan.
Kimse düşmedi. Bu kimle konuşuyor ya?
Maç izliyorum.
Oğlum o maç bitti lan.
Bir daha izliyorum oğlum. Ben çok zevkli oluyor.
Zevkli mi oluyor?
Ben böyle zevk alırım bitmiş maçları. Bir de koyduysak var ya, of. Sergio Oliveira! Gol! Şerefsiz offside ya abi, offside değil ya. Offside değil bu pozisyon ya. Abi inanılmaz ya, inanılmaz pozisyon ya.
illüzyon gibi pozisyon.
Al. Aa. Bu da mı offside? Bak. Ya bırak bu işleri ya.
Oğlum maç halen analiz yapıyor ya.
Burak orada M dört poposu var mı kanka?
Yok kanka şu an yok.
Bu da offside değildi ki. İki tane golümüzü yediler kanka.
İki, iki golü mü saymadı?
İki golü de saymadı. İlk iki golü saymadı.
Ne saçma lan.
Şerefsiz oğlum hakem. Satılmış pezevenk. Hakeme rağmen yendik yani. Aa gol. Barış Alper de salak gibi dışarı atmış. Beyinsiz. Kuş beyinli mahlukat. Aa geliyor gol.
Ah.
Dur gitme dur. Dur. Lan gitme dedim sana.
Ne olur gitme. Gitme.
Le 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 le.
Ne soktuk be. Ne soktuk be.
Hakikaten var ya, yemin ediyorum böyle bir sokuş yok ya.
Ben de Kadıköy'de kanka, kendi evlerinde.
Harbiden ya, bir sıfır yenersin. Şans derler. iki sıfır olur. Hadi neyse derler.
Beyler adam var, adam var, adam var, adam var.
Lan adam geldi bana. Arabayla. Aa, beni geçiyorlar. Bize doğru geliyorlar.
Geliyorum. Geliyorum. Arabayla mı?
Arabayla geldiler. Geziyorlar. Beni görmedi lan.
Yusuf koordinat var mı?
Şu taraftan geliyordu.
Marked a location.
Tepeden.
Ses var da nerede? Nerede Yusuf?
Kanka önümdeler.
Önündeler. Ben de önündeyim. Hmm, gördüm.
Şurada, şurada biri.
Marked a location.
Hadi yallah yallah. Burası kapalı. Burası kapandı. Sonra bir daha izlerim dur. X on ne dayı mı lan bu?
İnşallah öyledir diyecektim ne değilmiş.
Marked a location.
Şurada kamyon kasasının içinde.
Evet orası kalabalık. Arkadan da geldiler. Ha Emre'ymiş.
Ben o kayadakine iki üç tane çaktım da düşmedi.
Ee, Burak sağında bir adam var kanka. Ben çok oynadın güzel kardeşim.
Bunu bayağı yerleştirdim. Burak geleyim mi kanka?
Ah be pardon.
Marked a location.
Şuradakine dikkat edin ha.
Marked a location.
Onu sana bıraktık kanka. Sen onunla ilgileniyorsun.
Bir şey söyleyeceğim beyler. Vurduklarınızı kaldırıyorlar ha.
Evet.
Az önce bir tanesi çatıya düştü, çatıda vurdum. Allah'tan Burak'ı görmedi. Şurada.
Görüşüm yok.
Kamyonun içine girdi biri.
Kulübünün arkasında kanka.
Şurada da var. Aa gördüm adamı. Emre nasıl göremiyor lan o adamı?
Ama benim hiç görüşüm yok ya.
Yedim birini.
Şu tepedeki.
Şurada.
Marked a location.
Tepeden indi oğlum adam aşağıya zaten. Bir tane de şurada var.
Ben birini yedim burada.
Marked a location.
Evet kanka oradaki zaten yedi.
Şurada.
Marked a location.
Ulan render'a kaldı ya. Burak şuraya kaçtı kanka.
Emre arkadan adam geliyor kanka. Bot da olabilir. Botmuş.
Marked a location.
O botmuş, onu öldürdüm.
Şuradan kaldırmaya gidiyordu adam.
Marked a location.
Orada hala kayada. Aha. Arka geldi. Benim arkam geldi. Şu taraf geldi.
Marked a location.
Duydunuz değil mi beni?
Oğlum kaç kişi bunlar ya? Kaç kişi bunlar?
Duydunuz değil mi?
Öldürüyoruz öldürüyoruz bitmiyorlar kanka, ben anlamadım ki.
Arkada adam var. Nerede o? Ses aldım inceden.
Aa şeydeler. Şu taraftalar bak.
Ha burada.
Adamlar bu taraftaki evler şeydeler.
Nerede?
Marked a location.
Yerdeler. Bak geliyor bir tanesi.
O bot galiba.
Evet evet. O yok, o değil, o değil, o değil. Bu bot.
Birini baydım.
Aa paraşütle şey atladı.
Marked a location.
Köprünün altına atladı. Dikkat edin.
Kaldıracak adamını ya.
Bir tık arada kaldık ya. Önümde adam var bir yerde. Burada.
Marked a location.
Neyse botmuş.
Aga ya.
Lan dedim ya adam orada diye ya. İki kişi aldım orada ya.
Ha, Emre abi gel beni kaldırsana, o bana ateş ederken öldü. Ya da Yusuf daha yakın kanka. Yusuf sen gel.
Çekil ya ne Yusuf, ben geldim.
Ya da biri gelsin ne bileyim ben. Tamam Samet gel.
Geldim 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 geldim. Çekil gel gel gel.
Aşağı inmeyeyim mi?
Gelme, inme inme.
Kaldıracak o adamını ya. Adamını kaldıracak. Bana bomba atıyorlar.
Bak şuraya şuraya biri atladı, tamam mı?
Marked a location.
Benim baydıklarımı hep kaldırdılar ya.
Thank you.
Şunun içindeler.
Bir tanesi şu tepemize doğru çıkıyor gibiydi ha. Ona dikkat edin.
Marked a location.
Kaç kere düşürdüm o piçi ya.
Baygın. Rushlıyorum oraya. Arka gelmiş lan.
Lan
Ar arka.
Aa ben benim lan o ben ben. Tam benim biliyorum.
arka tamam vurma ada.
Adaş çık buradan, adaş çık buradan çık.
Adaş gelme. Of.
Bir tane de sağda vardı ha, sağda.
Ar arkadaki adaş mı?
Arkadaki adaş.
Adaşmış.
Tamam adaş git.
Ulan
Adaş sen tek geldin değil mi lan?
Info vermiyor adaş.
Hayır oğlum tek adam, adamları geldiyse adamlar bizi vurur diye söyledim.
Tekim kanka tekim.
bizi şey bırakalım, Emre'yi bırakalım, direkt oyuna dönelim abi. Emre oyununu oynasın.
Kan Aynen.
Emre'yi ben az kalsın ateş ediyordum. Sonunda siz misiniz falan. Lan biri bana atıyor lan.
Kanka benzin istasyonunda adam var ama.
Adaş o sen miydin?
Adaş götüne koyacağım ama ha. O sen miydin diyor. Yamyama bak. Çakal hepimiz buradayız.
Info yapma, info verme.
Info verme ne oğlum? Adam ateş ediyor. Ben onu gördüm bilerek ateş etmedim.
Ben diğer adamlar sandım lan.
Hayır oğlum biz halen buradayız ya.
Diğer takım ne oldu?
Öldü.
Kanka orada üç üç takım falan yedik orada ya.
Abi. Marketin orada birileri var.
Evet evet. Oraya düştü zaten şeyle.
Yamyam adaş ya. Kar doksan sekiz atıyor biri diyor ki o sen miydin diyor.
Yapma. Öyle şeyler yapma.
Direkt öldü mü?
Fury. Direkt öldü kanka.
Adaş çık git buradan.
Oğlum ne adam?
Yoksa sana ateş ederim.
Adaş. Kanka uzaklara oyna.
Bir şey isteyen var mı lan? Dünya kadar lo- param var.
Çelik yelek alsana bana bir tane.
Kanka bana bana bir tane M yirmi dört alsana ya. Dünya kadar para mı?
Harbi mi diyorsun?
Evet evet M yirmi dört.
Ha bıraktım. Bıraktım şey.
Çelik yelek dedim kanka.
altmış.
Niye kask alıyorsun?
Awesome.
M yirmi dört parası versenize abi.
Oğlum kask kendimi kendim aldım çelik yelek şey. Para bıraktım sonra.
M yirmi dört parası şey Samet al kanka. Al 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 şunu.
Oha. Kanka bir şey istiyor musun?
İçecek içecek Samet. üç tane içecek
Ha.
altı x.
atsana bana.
Dur ben altı x alayım şuradan. Bir yelek. Ay sadece yelek alabiliyor musun? altı x alsana Sametciğim.
Oğlum versen oğlum onları bana.
İçecek, içecek, içecek istiyorum.
Ne yeleği lan?
Oğlum kitlerimi niye aldın?
Ne kiti lan?
Yerden kit çektim benim.
Lan üç tane kitim vardı. Sen kaç tane çektin?
İki tane. Dur ben bir daha.
Aa bırak. Lan alabiliyorsun madem.
Tamam. Alamıyorum alamıyorum. Neyse aman.
Sen ne büyük adamsın. Al.
Adaş neredesin?
Miştiğinde çatıdayım kanka.
Sende kaç tane kit var kanka?
İşte de çatıdasın.
Bende bir tane var.
Kaç tane?
Bir tane.
Al kanka şunu. Kardeş payı.
Allah Allah.
Lan burada üç takım yedik ya lan. Oha diyorum ya. Nasıl çatışma çıktı burada böyle?
Abi var ya Allah'tan kayıttaydım ha.
Lan ben çok faydalı bana
E Burak önden geliyorlar kanka.
Tamam.
İnşallah beni görmemiştir ya.
İnşallah beni de.
adaş olabilir o.
Çatıdaki benim lan mı Miştiğinde?
Yok kanka biz Mişte'ne gelmiyoruz da.
Tamam işte ne değiliz.
Hah helal kanka be. Temiz.
Temiz.
Ana oyunun Mişte'ne Mişte'ne <laughs> tarafına verdi lan.
Ya Emre Cembo'yu vurdu.
Emre işaretle lan.
Dön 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 kanka dön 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 Samet dön kanka dön dön. Alana doğru dön.
Adamları işaretlesin vurak. Be.
Oğlum onlarla biz kaldık zaten.
Neredeler bilmiyorum.
Dörde dört.
Onlar, onlarla biz dediğim biz varız lan dört kişi.
Hı.
Tamam işte oğlum ya.
Siz de mi dört kişisiniz? Ha adam burada burada.
Bizim takımla sizin takım kaldı.
Marked a location.
Oğlum beni niye vuruyorsunuz?
Sen miydin o? Özür kanka özür. Özür.
Marked a location.
Kimi vuracağız oğlum? Takım kalmadık mı?
Ne haber? Bir kişi orada bir kişi daha.
Beni niye vuruyorsunuz?
Orada bir kişi daha var.
Adaş şimdi ateş edebilirsin bizimkiler. Adaş.
Adaş bu sen misin?
Evet evet. Kırmızı kıyafetli adaş.
Tamam. Adaş senin
Kayada
Şurada bir kişi var. Şurada
arkandayım.
düşman düşman
Marked a
bir kişi var.
görüldü attığım adaş.
location.
Şurada bir kişi var kayada.
Arkandayım Adaş, vurma beni.
Ha başkası sıkıyor.
Tamam.
Sıkın oğlum artık, tamam yapacak bir şey yok. Bir de birinci olmayayım.
Ha, tamam tamam.
Bu saatten sonra rush rush.
Şurada bir kişi daha var.
Marked a location.
Emre öldü mü?
Help!
Ama orada adam var.
Adaş beni sen çek, çek istiyorsan diyeceğim ama dur. Bizimkiler yesin de onları bari. Ya bu Adaş yüzünden öldüm ya. Adaş'a göstermeyeyim diye.
Burak'ı alabiliyoruz mu?
Ben Yusuf <laughs> Yusuf, Yusuf alır, Emre görür ama evet.
Abi Burak'ı açıp almaya gidersem Emre görür.
Ya Emre bas git ya.
Oğlum şuradaki adamı unutmayın ha.
Marked a location.
Lan bir tane adam var Emre dışında. Gidin de vurun o adamı bari.
Emre'ymiş o.
Aha.
Adaş bana sapladın ha.
E, Adaş gel bana. Ha. Yusuf gel beni al kanka o zaman diyeceğim.
Samet.
Yetişemezsin. Aa Adaş çatıda. Adaş çatıda Yusuf.
Kanka.
Ha.
Samet.
Dur ya.
Sisiko. Adaş bomba atacak. Adaş'ı.
Dur kanka dur.
Vur adaşı. Heh.
Adaşa gidiyordum. Vallahi adaşa gidiyordum.
Ay.
<laughs>
<laughs>
Victory belongs to